Mamasını yiyor. Bak çekti.
Evet.
Herhalde baksana.
Taha'nın ilk görüntüleri.
Ağlıyor kızım, karnı aç herhalde.
Yavrum benim. Ay amcası resmini mi çekiyordu bu?
Yok, direkt kameraya çekiyor.
Ay yavrum acıkmış.
Kameraya mı çektim?
He?
Biberon da güzelmiş Gürol, nereden aldın?
Lan oradan bunu güzel yengemden aldım.
Ama Aslı biberonu alıştırmıyor.
Ama istedim şimdi yok.
Gelmedi ama. Gelmese götür.
İyi dedi.
Sakın bir daha verme.
Doktorlar dedi.
Yok gelmedi.
Neden?
Geldi mi benimki zor emdi. 4 ay emdi, bir daha hiç emmedi.
Değil mi?
Biberonu alıştırdım. Bak erkek çocuk çok gazlı olacak.
Yok, gelmedi.
Kesinlikle şeyi ver.
Hemen gazını çıkarır.
Hani anason çayları var ya, onları ver ama kaşıkla ver.
Verene.
Taha.
Verene.
Hı hı.
Nasıl bakıyor amcaya?
Aç kaldı çocuk.
Benim çok
Taha.
Gelmedi.
zor oldu, emmedi. Emerken çok güzeldi.
Hasan. Kaç ay sevmiyordu.
Benimki 4 ay.
Arı ya.
Benimki sevmiyordu da şey, çok
Ben de 4 ay sonra işbaşı yapacağım. Gene eksik veririm de.
4 ay mı benim?
Nisan
Dur yakından çekeyim ya.
Hı?
Yakından çekeyim değil mi anne? Daha bak.
Ay çok değişik ama ya.
Hülya teyzeye gidecek, halılara gidecek.
Saat kaç şimdi? Daha ben duymadım.
Bu görüntülerin hepsi gidecek.
Güzel ya.
Ablam da kilo almış.
Sen sanki öyle değil.
Gidereceğim canım. Ben ama ben kilolu şey geldi.
Sen böyle diyorsun.
Çok aldın mı sen de?
Böyle.
Aslı'yı görenin iki tane atlıyormuş.
Ben kilo veriyorum.
Aslı bak bakayım, bir de seni de alalım. Şöyle.
Alma beni elinden şapşal.
Bak bak.
Olsun hatıra.
Bak bak. İşte Taha'nın annesi.
Hatıra kalsın hocam.
O kadar yakın alma be.
Evet. Kameraman benim.
Aç kaldı çocuğum.
Aç kalmadı, yiyor görüyorsun.
Öyle yiyor işte.
Bizimkiler de yarın gelir artık kalabalık olsun.
İlk 3 gün öyle.
Gözleri açık mı? Gözlerini
Açık açık
Çıkabiliyor.
göremiyor.
açık.
Pazar günü çıkacak.
Hala göremiyor tam çocuğum ya.
Bir banyo yapar, o zaman hemen gelir. Tabii ki yine veriyoruz biz yine ama doğru yiyor.
Kesinlikle gelmez zaten.
Nasıl bakıyor kameraya bu?
Diyorum inşallah
Hastaneye koyuyor anne.
Aslı oğlum dön tarafa ya, fotojenik şeyci ya. Manken.
Hadi, hadi amcam. Milyonlarca.
Ama ben ilk banyomu bir hafta sonra yaptım.
<laughs>
Doktor bize vermedi.
Kardeş sen hiç mi elbise giymeyeceksin?
Vallahi değil mi?
Belki buna da vermezler.
Ağlamak yok. Hani hiç
Zeynep sen kaç gün şey yap?
Ben üçüncü gün yaptım.
Nasıl keselim de göndermek zor olur.
Tabii üçüncü gün yapar.